Geçen gün bir iş görüşmesinde gitmeden önce bayağı bir şey okudum. Bir şey okumuştum. Özgüvenli görünmek istiyorsanız sandalye yok, yan masadan hemen bir tane çekip hemen otur. Ben de çektim. Çekerken ethernet kabloları da geldi. Bilgisayar da düştü. Sonra hemen oturdum. Sonra hemen kalktım.
Sekizinci sınıftaydım ve hiç unutmam. Dershaneye bir çocuk geldi. Ben de bundan çok hoşlanıyorum. Teneffüste cesaretimi topladım gittim. Soyadını sordum. Bilmem dedi, güldü. Ben de buna ana avrat küfrettim gittim. Derste yoklama alınıyor. Hoca dedi ki Mert bilmem burada mı?
Bir gün otobüsteyim. Yanıma bir kız oturdu. Ne haber dedi. İyi dedim, senden ne haber? Böyle bir duraksadı. Otobüsteyim hayatım dedi. Baktım kulaklığı varmış.
Hangi birinden başlayayım? Adımın diğer bir anlamı rezillik zaten. Şok markete girdik. Kasanın önünde bekliyor. Ben de böyle kutuları çok tatlı olan sakızları çok seviyorum. Neyse kasanın önünde beklerken aa dedim, bu sakız yeni mi çıkmış? Elime bir attım, prezervatif. Arkadaşım kolumdan tuttu. Gel buraya.
Bu benim çocukluk travmam. İlkokulda tahtaya kalkıp ders anlatacağım. Çalışkan, cool çocuk modu. Bir de hoşlandığım bir kız var o ara. Böyle onu kese kese kalktım. Özgüven tavan. Kızla göz gözeyim. Hep şu. Şu eli bir çektim abi. Şurada asma köprü var. Yeşil.
Sahneye çıkmamıza tam beş dakika varken öğretmenim yanına gidip çiş yapabilir miyim hocam dedim ve o da dedi ki Sonra İstiklal Marşı'nı okumak üzere koro olarak sahneye çıktık.
hayır.
Sonra ne oldu biliyor musunuz? <laughs> Altıma işemeye başladım. Eğildim, perdenin arasına girdim bir şekilde.
yedi sekiz sene önceydi. Lisedeyim. Voleybol oynuyoruz. Hoşlandığım kız da böyle geliyor karşıdan, tamam mı? Amına smaca bir kalktım, tam vuracağım böyle püf etti arkadan bir ses. Böyle kıçımın kenarından bir soğukluk. Pantolon götümden paçaya kadar yırtılmış.
Annem markete yolladı. O zaman da havalar falan sıcak. Dedim kim uğraşacak ayakkabı falan giymek. Gözüm annemin terlikleriyle işte tabii. Ya dedim kim görecek ki, git işte. Market sırasında eski sevgilim. Yanında da yeni sevgilisi. Kız ne kadar doğru bir karar verdiğini orada anladı ya. Bir daha da o marketten alışveriş.
Abi Burger King'de balkona çıkmaya çalışırken cama çarptım. İbneler nasıl silmişler ya? Camı hiç fark etmedim.
Bir gün kafam o kadar dalgın ki girdim A V M'ye, öyle geziyorum boş boş. O kadar dolu A V M'de inen merdivenden yukarıya çıkmaya bir çalış. Ne düştüm ne düştüm, yuvarlandım küçücük yerde, nasıl olduğunu da anlamadım. <laughs> Merdivene de bir bakışım var ki sanki merdiven beni çıkart.
Marmara Kolejli varsa arasında hatırlar bunu. Yüzme yarışı yapılacak abi, sekiz kulvar var. Bir tanesi boş ama hoca dedi ki Mithat böyle böyle yarışır mısın? Dedim yarışırım hoca, problem yok. Neyse abi tramboline çıktık çıktık zıpladık zıpladık hazır. Küt bir atladık, benim mayo bir gitti alttan abi.
D N R'a girdim. Arkadaşıma hediye alacaktım. Adama sordum. Böyle tahta uzun, üflemeli bir çalgı. İsmini hatırlamıyorum ya dedi. Neyden bahsediyorsunuz dedi. Yürümeye başladı. Ya dedim işte ben de bilmiyorum diyorum ya işte tahta falan. Hayır hanımefendi ismi ney dedi.
Bir de başka bir okulda yaşadığım bir hikaye daha var. Ya on ya on birinci sınıf hatırlamıyorum. Milli güvenlik dersi aptal bir ders vardı. Müdür sordu kitabı olmayan var mı diye. Ben de el kaldırdım törende, dedim benim milli güvenlik yok. Herkes gülüyor, tamam dedim ne gülüyorsunuz amına koyayım, ne gülüyorsun, komik ne lan? Meğersem bizim öyle bir dersimiz yokmuş o sene.
Restoranda yan masanın künefesine parmak atmıştım. Ne yapayım, bizim sanmıştım. Ondan sonra yan masa bana bir tabak künefe söylemişti. <laughs> Şu kızı bir doyurun diye. Çok kötü. Hala üzülüyorum.
Bir gerizekalı. Birinci ayımızda sana sürprizim var, e, on ikide uyuma filan dedi. Ben de heyecanlandım, bekliyorum filan. Mesaj attım. Melis ben senden ayrılmak istiyorum diye. Sürprizi buymuş.
Daha bak bugün yaşadım. Çantamda estağfirullah hiç kullanmadığım bir jilet. Nereden geldi bilmiyorum. Kulaklığı çıkarırken masanın ortasına garsonlar gör. Sevgilimin diyeceğim jilet pembe. Rezillik diz boyu.
Bir gün babamın arkadaşıyla karşılaştık. Kızım Melis diye beni tanıtacak. Ne kadar zor olabilir, kendi koyduğun isim sonuçta. Bu da kızım Zeytin dedi. Zeytin köpeğimin ismi. Bu kadar, başka bir şey demiyorum.
Ben bir basketbol oyuncusuyum. Soyunma odasına girerken kapının kilitli olduğunu fark ettim. Daha sonra içeri girmek için peteğin üstünden zıplayıp yani camdan içeri daldım. Soyunma odasının sadece bize ait olduğunu düşünüyordum ama fakat o sırada erkekler orada soyunuyordu.
Şu fuara gitmiştin ya, rezil olmuştun, onu bir anlatsana.
Vardım, biletin yok diye almadılar. Tekrar geriye geldim, gidiyordum. Bir arkadaş dedi lan ben katarım sen dedi gel diye tanıdık var dedi. Vardık. Gene giremedim. Amanın fuarını sikenilme çektim.
Gastronomiyle ilgili bir yarışmada dünya ikincisi olduk. Dönüşte madalyayla böyle metrobüste gidiyoruz. İki tane de yakışıklı çocuk var. Onlara artistlik olsun diye böyle yemekle alakası olmayan İngilizce şeyler söylüyoruz. Akşama bunu yapalım, şunu yapalım. Sonra çocuğun telefonu çaldı ve hocam birinci olduk dedi.
Hola. Siz hiç e, konferans ya da toplantı olan bir salona perde arkasından salonu boş zannedip "Woo!" diye bağırarak çıktınız mı? Oğlum çok kötüydü lan. Bütün salon bana kilitlendi. beş yüz kişi.
Ee, demin anneannem bakkal arayıp aynen şöyle söyledi. Çocuklar ya, sizin bakkalda çok güzel sucuklar varmış. Hayal çok beğeniyormuş sizin sucukları. Bir tane göndersenize. Ya da ben Hayal'i göndereyim, o alsın.
İlkokul üçte Gizem diye sevgilim vardı. Ayrılacağım senden dedi. Nasıl olur? Bunu bana yapamaz. Gibisinden sınıfa gittim. Cama çıktım. Benle barışmazsan atlarım dedi. Bütün sınıf geri zekalılar alkış tutuyor atla diye. Sonra hoca geldi. Kafamı sınıfın kapısına sıkıştırdı. Kafam içeride. Üç dakika dövdü beni. Herkes güldü.
Ankara Üniversitesi'ni kazandım ve kayıt yaptırdım. Kaydımı donduracağım. Çocuğun biri bana yardım etti, beni kapıya kadar getirdi. Sonra dedi ki kaydını dondurmak için dış kapıya gideceksin. Ben dedim ki ben diğer kapıdan girdim zaten, o kapı mı dedim. Çocuk bana sen buraya kimle geldin dedi. Dış kapı semt ismiymiş.
Okuldayken ön sıraya eğildiğimde arkamdaki kızın suratına osurmuştum.
Medyapım'ın bir yemeği vardı. Üç tane dizisinden oyuncular geliyor falan. Salih Bademci'nin yanına gittim. Dedim ah ben size çok tanışmak istiyordum. Hansel ve Gretel'i izledim, çok iyiydiniz dedim. Ben orada oynamadım ki dedi. Ha. <laughs> Benzemiyorlar mı abi? Adam Yusuf Akgül'müş.
İlk öğretimdeydim. Şimdi beden e, salona gitmek için böyle bahçeden geçmek zorundasın. Havada biraz rüzgarlı, arkada da bizim sınıftaki çocuklar var. Sen bir rüzgar es. Bence anladınız. Hayır, önü tutsam bir dert, arkayı tutsam bir dert.
Totko.
Efendim.
Rezil olduğum bir anı on saniye içinde anlat bana.
Tamam. Ee, şu şarj aleti yerine giren şeye adaptör deniliyor yani. Bir şey taktığın yere. Ben adama söylerken size vibratör var mı dedim.
<laughs>
Kanka, bize rezil olduğun bir anı anlat.
Abi evlenme teklif ettim, kabul etmediler. Daha büyük olmasa.
Kabul etmediler. Kaç kişiye teklif etti?
Instagram'dan on beş kişiye mesaj atan adam gibi herkes ettim ben.
Bir ara apartmandan çıkıyorum. Hiç tanımadığım yaşlı bir adam bizim apartmana giriyor. Kafasında şey böyle namaz takkesi falan. Selamünaleyküm oğlum dedi. Heyecandan ben de selamünaleyküm demiştim.
Bir de bir arkadaşıma çok dalga geçtik. Üç kişiyiz arabada. Ben ve yanındaki arkadaşım tam gizli kalsın önünden geçiyoruz. Oo gizli kalsın dedi arkadaşım. Arkadaki diğer arkadaşım da ne gizli kalıyor ya dedi. <laughs> Olduk. Ne gizli kalsın diye kaldı ondan sonra.
Bundan iki sene önce falan Facebook'ta okey oynuyorum. Okey'de de işte ne iş yapıyorsunuz falan filan konuşuyor. Karşımdaki dedi ki ben dedi profesyonel futbol oynuyorum dedi. Sonra bana sordular, okullarda kapalıydı. Ben dedim ki profesyonel olarak yatıyorum. Lafın oraya gidebileceğini tahmin edemedim.
iki üç sene önceydi. Bir Ramazan bayramı. Bütün akrabalar bizde. Ve ben de dizi izliyordum. Dizide bir sevişme sahnesi vardı. O kulaklık o laptop'tan çıktı ve bütün ev sevişme sahnesini duydu. Akrabalar gidene kadar odamdan çıkmadım.
Şimdi sınıfta bir soru sorulduğunda hoca parmak kaldıranlardan çok kaldırmayanı seçer ya uğraşsın diye. Ben gerizekalı sistem açığı yakalamış gibi parmağımı kaldırdım. Yine dedim herhalde kaldırmayanı seç. Hoca da şaşırdı bu niye kaldırdı diye. Gel Berk dedi. Berk geldi. Berk çözemedi. Berk dayak yedi. Ama çok yedi ya. Kafama kafama vurdu.
Lisedeyiz abi. Dil anlatım sınavı. En arka sırada oturanlar bilir. Sandalyeni duvara yaslarsın. Neyse hoca sıraları öne aldırmışlar. Benim haberim yoktu. Ben abi sınav ortasında sandalyeyi geri yaslayayım dedim. Hiç arkama bakmadım tabii. Çat. O havada böyle her şey gözümün önünde.
Hemen anlatayım. Dün kadının birine yer verecektim otobüste. İşte efendime söyleyeyim, ayağa kalktım. Otobüs ani fren yaptı. Yere düştüm. Sonra Kadir iyilik yapsın. Ne yapacağım ya? Bana ne? Gebersin orada, ayakta kalsın.
Hayır, rezil ettin beni.
Şimdi de kardeşim bir anısını anlatacağım. Bu dördüncü sınıfta mı beşinci sınıfta mı ne İngilizce görüyorlar. O da şu an burada. İşte bu teacher teacher diye parmak kaldırıyor, tamam mı? Kadın da buna söz hakkı veriyor. Sonra diyor ki İngilizce'de öğretmenim ne demek ya?